İki.
Ne yazdın oraya sen?
Bakın.
İyi ki.
Ne?
Mehmet duvar yazılarına özenmiş.
Hı hı.
Bakalım ne yazmış.
Daha yazamadım.
Bu ne?
İki yazmış.
Hayır. İşte yazamadım.
Tamam, yazmaya çalış bakalım.
İki şu tarafı yazacağım.
Tamam işte yazı yazı öğreneceksin hadi.
Şu tarafı yazayım.
Tamam.
Bakalım. Bakalım.
Hadi bakalım.
Bakalım.
Yazıyor mu diye deneme yaptım oraya.
Dene bakalım.
Vallahi.
Yazar. Aferin lan.
İyi.
Evet. İlk.
İki. Dur yazamadım. Elim acıdı.
Cihangir görüyor musun? İki yazdı.
İki.
Hı.
Yazamıyorum ya. İki yazacaktım.
Kafadar yaz. Kafadar yaz. Kafadar.
Ben de yazacağım.
Kafada.
Evet, şuraya da kafadar yaz.
Baba ben de yazacağım.
Biraz boşluk bırak. Sen de mi yazacaksın? Azıcık bu da yazsın. Olur mu abisi? Ama yönünü doğru göster. Yoksa yüzüne müzüne gelir. Hadi bakalım.
Onun derim.
Gelmez gelmez. Bak böyle tutarsan gelmez.
Tamam, sen yap o zaman. Kafadar yaz. Şu boşluk bırak.
İki kafada. Ne yazayım?
Şu kafadar yazıyordun tamam.
Kafa. K.
Hı hı.
K.
Alışıyorsun. Aferin sana.
Hı hı.
Hı hı.
Yazmak istiyorum.
Yazmak istiyor musun artık? Dur. Abi yazsın o zaman.
Yazmak istiyorum.
Tamam oğlum.
Yazamadım ya.
Yazın yazın. Kafa A'yı yap sen şimdi şimdi.
Şu şuraya kafa.
Dar. R yap.
Ben yapacağım.
B.
Evet, R'yi de yap.
Yazdı kafa.
Ben yapacağım.
Tamam, Cihangir de yapacakmış. Aferin ya. R'yi on numara yaptın ha.
Baba.
Mehmet abisi Cihangir'e gösterir misin? Bir tane de o yapsın hadi.
Hadi gel elini getir.
Nereye yazıyor?
Tamam.
Duvarı yazacaksın baba.
Gel şuraya yaz.
Hadi abisi.
Nereye yazıyor?
Duvarı yaz.
Nereye yazıyor?
Ne mi yazacaksın?
Şimdi
Sen çiçek yap, çiçek.
Nereye yazıyor?
şimdi şuraya.
Sen çiçek yapabilirsin Cihangir.
Elini koy buraya.
Hı?
Hadi
Koy elini.
Anne neler?
bas bakalım. Ne diyor?
Elime gel.
Ama yapmak istedin. O zaman iki kafadar.
İki kafada.
Güzel oldu.
İki kafada Cihangir. Ne yazayım başka?
İşte böyle duvar yazılarını bu şekilde alışıyorsun oğlum. Yazmadan alışamazsın ki, değil mi?
Hı hı.
Aferin sana ama çok güzel yazdın.
Bir dahakine yere yazacağım. İki kafadar.
Evet. Evet, güzel şeyler yapabilirsin.
Hı hı.
Ne yapacaksın?
Şimdi kuzenim doğacak benim.
Evet.
Ee, teyzem çıkacaklar birkaç gün sonra evden.
Hı. Hı.
Onlar kuzenim doğacak. Adını ben koydum Aysena.
Yaz bakalım mesela Ayşen'e. Daha uzun ama biraz.
Ama elimi derim.
İşte onun için ben onu başka bir yere yazacağım.
Cihangir sen mi yazacaksın? Yaz diyoruz, yazmıyorsun ama.
Buraya, burası silinirse silmeyi deneyeceğim. Onun yerine yazacağım.
Tamam.
Aa, şuraya iki yazdım ya, o yüzden.
Hı. Hı hı. Tamam o zaman.
Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben de yapacağım.